Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile Lite videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Mehmet var. Mehmet kaybolmuş. Mehmet görünmez olmuş arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG videosunda yeni bir video çekiyoruz arkadaşlar. PUBG videosu hiç gelmediği için arkadaşlarımız üzülmüş olabilir. PUBG videosuna video gelmiyor ama bir daha gelmeyecek. Şaka yapıyorum herhalde. Arkadaşlar yanında Mehmet var. Mehmet ne haber?
İyiyim, sen haber? <laughs>
İyidir kardeşim. Ben Sado Sado Sado. Hadi hazır ol, hazır ol, hazır ol, hazır ol, hazır ol.
Sus ya, sus.
Arkadaşlar Mehmet 31 seviye Allah. Abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka ne
Ağzını kapattı diyor.
unuttum ama arkadaşlar Mehmet benim ağzımı kapatmaya çalışıyor. Mehmet ismini
Allah'tan ağzını kapattı.
arkadaşlar bak Mehmet, bak Mehmet, seni ayağımla ağzını kapatırım ha. <laughs> Ona göre. Vallahi bu ne ya? Konuşmama bizi bile izin vermiyor.
<laughs> Klasik oynayak mı?
Bir sonraki videoda PUBG videosu gelmek üzere, video like atmayı, kanalıma unutmayın arkadaşlar. Evet, biraz fazla mı şımardım?
Eymen. Video açık değil sanki.
Video açık. Bak. <laughs> Bu arkadaş galiba biraz dıt. Vallahi arkadaşlar bu arkadaş bir dıt dıt. Biraz esprili yapıyorum. Dıt kelimesi yani orada küfürler <laughs> olabiliyor arkadaşlar bazen. Mesela dıt olabilir. Mesela dıt olabilir. Mesela olabilir. Arkadaşlar niye ben konuşuyorum, maç başlamış. Mehmet Kral dövmeye geliyorum uçağın tepesinden.
Neredesin baktım, neredesin, neredesin, neredesin? O uçağın yanına
Okuldaki öğretmenim bugün canlı ders var mıydı?
gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Korkak gel buraya.
Dur bir dakika, film şarkı. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bugün canlı ders var mıydı he? Benim arkadaşlarım da geldi. Mahmut ne yapıyorsun lan Mahmut? Otur yerine.
Ya çık bakayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün okuldayız bugün. Mehmet Kral'ı öldürüyorum bugün okulda. Gel lan buraya Mehmet Kral. Hadi babacığım. Baba.
Bende kıyafet gözükmüyor neden? Çünkü onda kıyafet yok. Kabul etmeyin bana.
<laughs> Mehmet Kral 212 isteğini kabul etmedim.
Eymen. Eymoş.
Mehmet Kral 212'yi takip ediyorum.
Sana Eymoş derim ha.
Mua.
İptal et lan.
Hatta kamerayı da açayım, şu çocuğun resmini göstereceğim size. Biraz sessiz olabilir. Heh. Evet arkadaşlar, videonun büyük bir kalanı böyle. Benim tipim ne olacak? Neyse şu kadar yap yeter. Evet arkadaşlar, PUBG videosu çekiyoruz. Mehmet. Kim kapat dedi lan bana? Neyse.
Bayılttım, arbaletle bayılttım.
Burada helikopter var mı Mehmet Bey?
Hemen arbaletle bayılttım. Adamda Scar vardı ha.
İyi. Skarı çalarsın.
Hemen gel yanıma, gel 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 gel. Lan gel buraya.
Geleceğim, sus.
Gel buraya nereye? Hemen adamın yanına gitme.
Malzeme toplayacağım ama gidip helikopter al.
Eymen gel yanıma, adam orada.
Tamam tamam ya. Ne kızıyor?
Çabuk koş koş koş.
Geliyorum bekle.
Hemen nereye gidiyorsun?
Ya, ya geliyorum ya, merdiven yok mu?
Gelsene.
Varmış.
Öldüm.
İyi olmuş.
Ya hayır, seni mi izleyeceğim şimdi?
İzle bana ne?
Nereye gidiyor? Bak bak bak. Canı ağzına.
İzle bana ne? İzle bana ne? Hadi. Wow, parkurların ustası eskilerden kim kaldı?
Arbeyi aldık.
Ne aldı? Evet.
Hoppa.
Eski gamerlardan bu kaldı arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, öldüğüm için kamera <laughs> ters döndü arkadaşlar. Öldüğüm için kamera ters döndü. Artık böyle oynayacağız Mehmet.
Eymen hadi hadi.
Arkadaşlar böyle ters maske videoları gelmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gel Minecraft video istiyoruz.
Ben ters maske. Evet, ters maske. Dın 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 dın.
Minecraft oynuyor gel.
Kardeşim, ben artık ters maskeyim. Şimdi ters maske oldum. Şimdi düz maske oldum. İkisinde de ters oluyorum. Bu ne? Minecraft parodileri için müthiş özellik. Bakın, bu hani efsane bir şey.
Bir dakika. Minecraft'a gireceğim, o hileyi test edeceğim. Bakın. Şöyle çeviriyorum. Böyle çeviriyorum. Gene ters oluyor. Tekrar böyle çeviriyorum. Gene ters oluyor. Ama böyle düz oluyor. Fiziğe aykırı bir davranış arkadaşlar.
Seninki girmedi mi? Allah Allah, benimki girdi de.
Evet arkadaşlar, fiziğe aykırı oyunumuzu test ettik. Bu sizlerle birlikte Minecraft Dünya Megari Gugari oynayacağız arkadaşlar. Evet, ters maske videosu gelecek bugün.
Ay, 60, 69 tane.
Bugün telefon Minecraft videoları gelecek arkadaşlar. Telefon Minecraft söyleyemiyorum artık. Çocuğun ayağı kokuyor hey. Şu an izleyenlerden Eren varsa kesin ne biçim video kardeşim diyecek. Ana! Kamerayı kapat. Erhan görüntüsü şöyle. Al. Şuhut. Evet arkadaşlar, fotoğraf çektik. Şimdi fotoğraf <laughs> diye video dondu. <laughs> Video dondu.
Ben bu oyunu
Arkadaşlar bir ara video dondu. O yüzden asırmak için kanala bir like atmanız yeterli.
Ben bir ev. Nerede bizim evimiz?
Ne yapayım? Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Hemen al bütün odunları bu sana veriyorum.
Arkadaşlar sunucudan bir ara ayrılmıştım. Arkadaşlar osurmak için bir like. <laughs> Yani bu videoda biraz saçmalayacağım.
Bana bayağı bir odun vereyim ben. Bak.
Eren bu videoyu izliyorsa kesin bu ne biçim ha? Abi bu ne biçim video olmuş, seni hiç beğenmiyorum diyecek. Haklı. Haklıdır. Haklı olabilir.
Ben neredesin?
Olabilir de haklıdır da.
Tepelendireceğim.
Sen beni tepelendir, bana yiyecek ver lütfen. Yoksa seni kılıcımla kafanı keserim ha. Va.
Ne yapıyorsun?
Öldürürüm bak seni. Tamam. Bir kalp. Lütfen öldürme abi. Abi lütfen öldürme. Vursan bile. Tamam. Hoppa hoppa. Vursan bile öldürmeyeceksin. Anladın?
Abi Game Mode 1'desin niye? Niye ben tableti alıyorum da sen telefon... Ben tableti alamıyorum da sen telefonu almıyorsun? Hileci Mehmet.
Neden?
Ay.
Çünkü ben evi arıyorum.
Ben de seni de akıbeti. Neyse. Canım sıfır beklerken birden osuraklı yumurta gelir. Osuraklı yumurta da şöyle bir sandalye koyar ve oturur. Sonra da sandalyeye
Ya bak seni yüksekten düşüreceğim.
diyor. Düşür. Düşür, zaten canım fullenecek. Envanteri koru açık. <laughs>
Ya kafayı yiyeceğim.
Ne?
Ev neredeydi? Eyvah bak kafam şişti ya. <laughs> Evi arayıp duruyorum. <laughs> Gel yanıma benim.
Çok aşık birisi olabilirsin. Mesela o silebilirsin. Envanterimde hiç odun kalmamış zaten, evi daha yapamadım bütün odunları. Lan!
Evi ya, nerede oldu?
Ana! Çok garip bir yerde durdum. O kadar garip ki ev yok. Yardım et. Şu anda havada yürüyoruz. Au!
Senin bütün eşyalar gitti, ben yok.
Benim eşyalarım gitmedi. Bak.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar yüksekten düşme challenge yapıyoruz.
Evi şu an bulamıyorum.
Gördüğünüz üzere kocaman yükseklikten düşünce 3,5 kalbimiz gitti. Bu harika bir şey. Bir domuz bile öldürebilirsiniz bunu kutlamak için. Gel buraya domuzcuk. Ha, ha. Au!
<laughs> Ben ne sakar birisi. Al bütün odunlarımı al.
Ver bana. Heh, aferin, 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 aferin. O kadarını da değil. Yardım edin.
<laughs> Eymen ya yağmurdan nefret ediyor bak.
Neyse. <laughs> Yaşasın kötülük.
Eymen evi biraz meşale koyacağım.
Tamam koy.
Meşale yapamayız çünkü değil mi?
Dan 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 dan.
Eymen camları ben camları yapıyorum. Dur ben kömür alacağım biraz.
Yap sen camları, yap sen camları. Sen benim bundan sonra kölemsin.
Kömür.
Kölemsin. Sen benim bundan sonra kölemsin Mehmet.
Yok ya.
Yıkyi. Bir de utanmadan diyor ki yıkyi. <laughs> Vallahi bu çocuğu bir gün döveceğim ha.
Dur. Dur hadi.
Döveyim mi? Sana bir tane şapla yapıştıracağım. Hadi bakalım.
Oy.
<laughs> Yapıştırdım harbiden de. Ne oldu? Deli kumru.
Ben
Lan oraya o değil.
Ya hemen kömür arıyorum 2 saattir. Hadi. Hadi 2 istek verdim. Ben alayım. Ya bir istek daha yaptı.
Al. Ben bir şey yapmadım.
Ver bir. Ver bana kömürü. Çabuk.
Vermesem olur mu? Neyse verdim ha. Al al.
Vallahi elmas. Elmas kılıcımı veririm var ya. Tamam tamam, bu kadarını da demedik al.
<laughs>
Evet bak küserim ha.
Tamam, bütün hepsini verdim ya. Kömürleri de vermek zorundasın.
Al bunları. Alayım ben ya. Allah'ım yarabbim ya.
Tamam, teşekkürler.
Ya hemen Game Mode 0'dayım da.
Hı.
Game Mode 0'a niye geçmedim anlamadım. Hı, geçin.
Çünkü sen şapşalsın.
Eymen. Şey versene.
Ne?
Hemen. Ya kumları ver. Eymen.
Tamam.
Buraya mı dedi kapat? Şapşal. Video mu çekiyoruz şu an?
Evet.
Videoda mıyız?
Evet.
Şu an evi güzel yaptık ha, değil mi Eymen?
Şu anda konuştuğumuz her şey videoda. Bu kadar şapşal da bulunmaz.
İyi.
Artık dıt yapmayacağım. Bütün küfürler duyabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Evet. Bunu da duyabilirsiniz. Şapşal Mehmet. Bu.
Allah şapşalı şimdi sana gösteririm.
Nasıl gösteriyorsun? Dur. Onun götüne bir şapla yapıştırdım.
Eymen.
Allah.
Eymen.
<laughs> Ha.
Bana kumları versene.
Ana bobosu gözüküyor. Bobon gözüküyor.
Kum.
Git giyin.
Kumlar. Kumları ver.
<laughs> Yeter, tamam veriyorum.
Valla seni kürekle döverim. Kürekle döverim ha.
Tamam veriyorum. Al. Deli kumru. <laughs>
Abi deli var sana var ya. Yeter de tamam.
Deli dumru. Sana bundan sonra deli dumru diyor.
Lan gel lan buraya. Senin kafana bir tane kazma vuracağım.
<laughs> Ve ben de senin kafana vururum. Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp.
Al. Öldüreyim misin?
Bir yarım kalp, yarım kalp. Yarım kalp.
Dedim. Evet buraya.
Ben de sana dedim yarım kalp diye. Ben senin yanına gelirsem şimdi senin ağzının ortasını <laughs> ikiye ayırırım.
Spam point.
Ay, ikiye ayırırım. Tamam mı?
Buraya spam point çekeceğim.
Gel lan buraya seni trek. Sen beni nasıl döversin lan trek?
<laughs> Bir kay. Yarım kay, yarım kay, yarım kay. Valla. Çık ya. Allah'tan Buraya spawn point ekledim.
Sen benim Beni dinleyecekken beni öldürmeyecektin. Şapşal Mehmet.
Lan ben şimdi sana koydum, gel buraya.
Gene öldüm.
Bu sefer bu.
Arkadaşlar kaptım kaptım kaptım. <laughs> Cimri Mehmet.
Evet bak küseceğim ha.
Cimri Dumru.
S
Cimri Dumru.
S ba ba
Deli Dumru. Box.
ba
Box.
bu
Box.
I spawn point.
Ben sana yazayım mı?
Yaz buraya hemen.
Tamam. Hemen yapıyorum. Arkadaşlar İngilizce yazış işleri bendedir.
Ben de başa döndüm.
Ama şu anda elim ayağıma dolaştı lütfen. Kurtulmam için bana like atın. Yardım et. Arkadaşlar gene videoya geldim. Şimdi Mehmet'in kafasına tokat yapıştıracağım. Gel buraya Mehmet. Arkadaşlar video burada bir.